Selam can dostlar, selam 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 selam. Bugün pk xd oynayarak oyunumuza, kanalımıza pardon, devam ediyoruz. Arkadaşlar abonemiz düşmüş. Şunu söylemem gerekiyor ki ben gözlük kullanıyorum. Kullandığım yüzünden de yani uzun süre telefona bakmamam lazımdı. Yani tüm teknolojik aletler. Şimdi gözümü değiştirdim. Değiştirdiğimden dolayı artık böyle daha çok, yani biraz daha fazla bakabilirim. O yüzden az video geldi. Abonemiz düşmüş. Yani buna üzüldüm ben. Ama neyse. Hala 6. mıyım ben ya? Uçma işi daha kolay. PK XD'nin yeni sürümü bu arkadaşlar. Böyle ben şeye gideyim. Hemen böyle merkeze gideyim. Kupana. Şurada kupa var. Merhaba. Evet. Ne oynar burada harika toprağı. Alayım. Aldım. Alayım. Aldım. Almak için 5 mi olmam lazım? Ayrıca arkadaşlar ben şimşeğim. Ateş de var. Bak bak bak. Ben direkt ateşin tarafından gidiyordum az kalsın. Ben bu taraftan gideceğim. Ve burada pet shop var. Benim kedim neden büyümedi hala ki? Mama mı? Mama mı yemek istiyorsunuz? Öyle mi? Mama mı? Tamam mama. <laughs> Çok uzun video çekmeyeceğim çünkü kapasite yetmiyor artık. Yani o yüzden şöyle bir gidelim. Dur, başka bir pet alabiliyor muyum? Başka bir pet satın alabiliyor muyum? Yetiyor mu? Yok, yetmiyormuş. Bunu alacağım arkadaşlar. İkinci bir petimi açacağım. <laughs> Burada bedava yiyecek, su, mama var. Burası su. Banyo. Senin buna ihtiyacın var. Gel. Gel. Aldım ben arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben bir şeyler aldım ama buradan gezeceğim, devam edeceğim. Ye bak ne biçim yiyor baba. Baba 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 bak ne biçim yiyor baba baba. Baba baba baba. Üçüncü seviye yapacağım oğlum seni. Yukarıdaki yakışıksız da kim? Burada bu ıy ıy ıy.
Bebek. Bebek kediyi almışım daha ben. Şimdi hangisini açabilirim? Ha, bu da Adopt Me gibi olmuş be. <laughs> Brawl Stars'ta Adopt Me'nin karışımı gibi. Tavşan. Oo. Ben. Acaba ne gelecek bana arkadaşlar bir sonrakinde? Yok ben. Beni niye takip ediyorsun? Ben alevli değilim. Ben şöyle bir konuşayım. Merhaba, merhaba. Evet, evet. Coming song. Song mu? <laughs> Song mu? Coming. Yine de alevli. Ben bir tane şey bulamayacak mıyım? Sen nesin? Sen seçmedin mi Alo? Ha abi sen botsun. Seçmemiş sandım ya. Kedicik ha. Ben alttakiyim arkadaşlar. Neden beni alta koydunuz? Bizi de PK XD. Bakın arkadaşlar, bu koltuk bana özel. Yani herkes kıskansın, çatlasın. Evet, kuaför saçımı yaptırmaya geldim. Ay, güzel olurdu ama ben boyatacağım. İkiye bunu yaptırabilirim. Bu. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Para para. Para para yetmiyor para. <laughs> Bu saçla yapma biraz. Boş verin. Almayacağım. İptal. Ama arkadaşlar ben durun. O Harley Quinn saçını alacağım. Buna söz veriyorum. Buna. Bakalım balonlar, balonlar, balonlar. Balon alalım. Aldım. Kedicik. Bak kedicik, kedili balon aldım. Aa, uçtu. Çok garip. Balonları alabilir miyiz buradaki? Yok. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Etkinlik bileti. Aa, durun bir dakika, oyun kastı. Oyun kastım mı? Evet arkadaşlar, video bu kadar diyelim o zaman. Neyse, bye bye.